Bugün akşam atla gel. Yarın şöyle bir mangal yapalım pirzola. Of. Of.
İşi ne yapacağız? İznim yok. Oğlum niye kimse onay vermiyor?
Nasıl izni yok amına koyayım, daha ocağın başındayız lan.
Yok oğlum, biz şirket değiştirdik ya.
E
Bizim izinler komple Orten gençlik kaydı.
ne kadar oldu yeni şirketle başlayalı?
10 ay.
Ay amına koyayım ya. Böyle aşkın ızdırabının yani.
10 ay bile olmamıştı belki kuzey falan.
Lan nasıl bir orospu çocukluğu arkadaş ya.
Ya parasını verdiler. Biz izin aktarasını istiyorduk ama.
O zaman 2 ay sonra gel.
Geleceğim geleceğim. İznim olur olmaz geleceğim.
Peki iznin ne kadar?
Bir hafta gelecek işte. Bir haftayı da sana mı hibe edeceğim? Orduya mı hibe edeceğim? Ne iş?
Senede bir hafta mı sadece?
Sana ne kadar amına?
Ya böyle sistemin, böyle düzenin gelmişini geçmişini sikeyim. Ya bu zamana kadar da insanlar buna ses çıkartmamış da böyle bir salak sistemi kabul etmiş ya. Bu da dönüp gelip bizim götümüze girmiş ya. Amına koyayım böyle aşkın ızdırabını sikeyim ya. Anasını satayım ya. Ya böyle bir ibnelik var mı ya? Bir hafta izin yap sadece amına koyayım. Ne güzel lan.
Seninki ne kadar?
Seninkinden bir hafta daha fazla alt tarafı. Hiçbir farkı yok yani.
Nasıl lan? 2 hafta izin mi veriyorlar size?
Ha?
2 hafta izin mi veriyorlar size?
22 gün lan.
22 gün mü? Anasının amı lan. Nasıl izin öyle? Bizim de 14 müydü acaba? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Vallahi bilmiyorum Zafer olan. Nilgün'ün de bir hafta.
İşte diye hatırlıyorum.
Ney?
Ben de bir hafta diye hatırlıyorum.
Bugün elimin ayarı yok Zafer. Nilgün senin bir hafta mıydı izin? Da artık patronum diyor.
Sen PUBG oynuyor musun lan?
Yok.
Telefondan falan.
Oynamıyorum.
Ben de telefondaki bilgisayara kurdum. Bunda takılıyorum.
Ana öldü sandım la. Gereksiz ya, ben PUBG'den haz etmedim.
Ya bu da bayınca işte ona giriyorum ben de.
Saçma amına koyayım ya. Doğu bir yerlerde orayı tara burayı tara amına koyayım.
Ya o şey çok zaman kaybı. Gez baba gez gez. Sonra botun biri çıkıyor yatıyor bir yere.
He bir şey bulama. Bir şey bulamadan öl amına koyayım.
He, aynen. Hayır bulsan da zaten 2 saat bir şey buluyorsun. 5 dakika çatışıyorsun. Ölüyorsun sonra.
Bitiyor. Bizim iş yerinde arkadaş var, o telefondan oynayıp duruyor.
Full mid. Pushing short.
Bunlar short basar.
Hayırdır oğlum?
Long bakıyor.
Bak.
Short geçti şöyle.
Zafer CT atlar mı bilmiyorum.
Bıraktım long'u.
Bomb down short.
Bırak geçsin, bırak geçsin, bırak geçsin.
Yok yok döndü.
Ben sıkınca çık.
Ceset mi o ne ama? Ananı sikim, altı mermim var Zafer.
Ay mal ya.
Bunları kim yığdı oğlum buraya? Amına koyayım, çalıya ateş ediyormuşum ya lan. Vay beynimi sikeyim.
Idiots. It's B.
Bana dedi. Zafer Allah rızası için radarına bak abi.
Diğer nerede lan? Git yem ol.
Go together.
Çık yem ol.
Amına koyayım, mermi yok. Girelim 3 2'ye 1.
Go, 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 go.
Delik altı.
Corner.
Aferin bravo.
Sana diyorum ki çık yem ol. Canın az. Beni önden yolluyorsun pezevenk.
Oğlum aynı anda girdik işte. Köpek. Ne öndeni?
Hangisi sensin lan? <laughs>
Vay arkadaş ya. Bak şu morun arkasındaki tahtaya bak. Orada yeşil bir şey var işte, o benim.
Atayım mı?
At hadi. Flash'ım yok. Atma atma, bırak. Bırak sen git. Zaten buraya gelen olamaz.
Ok geliyor. Kalabalık.
Bir ya da iki maksimum. Maksimum iki. Long. Two maybe.
Ya bunlar nasıl keleş oluyor ya? Bizden daha iyi çekmişler.
Two middle.
Too long or three.
Three mid. Şey two mid. Şey. Amına koyayım, bir tane adama mı öldünüz orada hepiniz la?
Bu nasıl bir crosshair lan? One more low.
Ben short'tan ses duydum lan.
Yalan ha. Ben duymadım. Abi ben anlamıyorum nasıl 3 kişi AK çekti adamlarda ya.
Bomba kurdular ya.
Çekin çekin.
Ya amına koyayım ya.
Zafer A2 olduğunu söyleyen olursa haber ver la.
Hı. Short maybe dedi bir tanesi.
Tamam. Tahmin ettim. Smoke götünüze gir amına koyayım.
One or two.
Siz de mi orada değil mi?
Ne dediğini anlamadım Zafer.
Bomb down dedi. Şeyde düşmüş. O long gelebilir ha. Ses sok yoktu ama.
Yavrum sen niye geldin amına koyayım?
Silah vardır diye. Long long.
Not long.
Allah. Aldın mı?
Aldım aldım.
Vay ibne.
TKK blue.
Long mu gidiyoruz? Atayım short'u.
At.
Amına koyayım. İsmimi en son merdiven yapacağım.
Yakışır.
B'ye gidiyorum.
Atacağım flash'ı sikeyim oraya. Amına koyayım oraya niye flash atıyorsun ki? Orospunun doğurduğu ya.
I go mid, go mid, go mid.
Neredeydi o?
Takip etmedim ya.
Stop, stop, stop.
Aldık mı üçün birini? Oğlum P90'ı niye almıyorsun?
Aldı. Kerim al atıyorum. <laughs> P90 için bana ağlama ya.
Ya sikindirik AK ile. Ayıp bir şey ya.
Atayım gene. Çıkayım.
At.
Long muydum?
Atıyorsan at. Atmıyorsan sektir git. Gideyim de gene kör edilip kendi takımım tarafından öleyim sonra amına.
O ne oğlum? Ne yapıyorsunuz üçünüz de birlikte?
Yeni Dust 2'de CT'ler böyle oynar aga. Surprise motherfucker!
Blue.
Dur dur. C4 Lower Tunnel. Stairs. Al sana keleş amına koyayım. Öyle yarrak gibi tarayın. Başka bir sike yaradığı yok. Saçma sapan amına kodumun. Al sok götüne. Ne yapıyoruz? Bence ben kendim gideyim.
Long git long. Bence bu çocuklar zaten bit bakıyor.
Boşuna AK değer kaplıyorsun mu diyorsun bana?
Aynen. Good job.
Oğlum ya karşıdakiler çok kötü ya, bizim bebeler çok iyi la.
Bizim bebe oynuyor ya.
Bizim bebe değil, bebeler oynuyor anasını satayım. İş yapmayan yok la.
Bebeler, bebeler.
Bence şimdi atabilirsin.
Oh ben bir de iniyorum.
Orta var.
Short. Flash atıyorum short'a. Flash atıyorum short'a.
At. At artık.
Attım.
Amına koyayım la.
Nerede?
Musallaya yatırdılar.
Bayrağı anırıyor gene ama niye anırıyor lan? AWP mi alsam ya?
Baba ben de oynayacağım baba. Bırak AWP'yi ya, bozma hiç.
La oğlum adam girmiş smoke'un içindeymiş ya. 3 long, 3 long.
Three long, three long, three long.
Short geliyor bir tane. Araba araba araba.
Ya amına götünü sikim ya. Götüne kodumun keltoş pezevengi. Of be.
Çok güzel gidiyorlardı ya. Hı?
Bir de baktı ya amına.
Hı? Ben de satışı da var. Vur artık ha. Çocuklar oynuyor ya.
Bunlarla devam edelim o zaman.
Oğlum senin merdivene boost diyeceğim diye. 4 kill'de kaldık. Köpek.
Amına koyayım çok uzun geldiler ya. Ki her geldiklerinde de yattın zıbardın zaten.
Kes.
I like to move it move it. O ne lan?
O ne lan?
AK de mi? Ay amına kodum köpeği vay.
Oğlum ben nasıl kör oldum ya?
Zafer ikisi de CT'den geçiyor daha ya. Hani terörist win demedi.
Dedi lan sen de. Kısa maçın da ayarı yok ya. Ya çok hızlı yeniyoruz ya çok hızlı yeniliyoruz. Çok kısa ama. <laughs>
Short.
MrWega win. Paralı asker.
<laughs>
Ah amına koyayım, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ne oldu? Kuyruklu şeyin mi? Kanatların mı geldi?
Aynen.
İşte bu. Go to global.
Hayırlı işler, bol sikişler anam.
Of zengin oldum bu. Ama elimden düşürmediğim silah geldi.